Sesli Kitap Kur'an-ı Kerim Türkçe Meali. Meali yazan Elmalılı Hamdi Yazır. otuz yedinci Sure Saffat Suresi yüz seksen iki ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ant olsun o saf saf dizilenlere, o haykırıp da sürenlere ve o yolda zikir okuyanlara. Yemin ederim ki ilahınız birdir. O göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbi hem de doğruların Rabbidir. Biz yakın göğü bir süsle, yıldızlarla donattık ve gökyüzünü itaatten çıkmış her şeytandan koruduk. Onlar, şeytanlar, yüksek melekler topluluğunu dinleyemezler. Her taraftan kovulup atılırlar. Uzaklaştırılırlar ve onlar için sürekli bir azap vardır. Ancak meleklerin konuşmalarından bir söz çalıp kapan olursa, onu da delip geçen bir yakıcı alev takip eder. Şimdi sor onlara, yaratma bakımından onlar mı daha kuvvetli, yoksa bizim yarattığımız mı? Şüphesiz biz kendilerini cıvık bir çamurdan yarattık. Hayır, sen şaşıyorsun, onlar ise alay ediyorlar. Kendilerine nasihat verildiği vakit öğüt almazlar. Bir mucize görseler alay ederler. Bu ancak açık bir sihirdir derler. Gerçekten biz öldüğümüz, toprak ve kemik olduğumuz zaman mı diriltecekmişiz? İlk babalarımız da mı diriltilecek? De ki, evet ve sizler zeliller olarak diriltileceksiniz. Çünkü o bir çığlıktan ibarettir. Onlar o zaman hemen bakar dururlar ve derler ki, eyvah bizlere! İşte bu ceza günü. İşte bu sizin o yalanlamış olduğunuz ayırma günüdür. Allah meleklerine emreder. Zalimleri, onların aynı yoldaki arkadaşlarını ve Allah'tan başka tapmış oldukları putlarını toplayın. Onlara cehennemin yolunu gösterin. Onları tutuklayın. Çünkü onlar sorguya çekilecekler. Size ne oldu ki birbirinize yardım edemiyorsunuz? Hayır, onlar o gün zilletle boyun eğeceklerdir. İşte bu duruma düştükleri vakit onlardan bir kısmı diğerlerine yönelir, birbirlerini sorumlu tutmaya çalışırlar.
Uyanlar, uydukları adamlara, siz bize sağdan gelirdiniz, sureti haktan görünürdünüz derler. Ötekiler de, hayır, siz inanan kimseler değildiniz derler. Bizim sizi zorlayacak bir sultanımız, saltanatımız yoktu. Fakat siz kendiniz azgın bir toplum idiniz. Onun için Rabbimizin hükmü hepimiz üzerine hak oldu. Biz hak ettiğimiz cezayı mutlaka tadacağız. Biz sizi azdırdık çünkü kendimiz de azmıştık. Şüphesiz o gün onlar azapta ortak kimselerdir. İşte biz günahkarlara böyle yaparız. Çünkü onlar Allah'tan başka ilah yoktur denildiği zaman kibirle direnirlerdi. Deli bir şair için biz ilahlarımızı bırakacak mıyız derlerdi. Hayır, o gerçeği getirdi ve evvelki peygamberleri de doğruladı. Kuşkusuz siz pek acı azabı tadacaksınız. Çekeceğiniz ceza yapmakta olduğunuzdan başka bir şeyin cezası değildir. Sadece Allah'ın ihlaslı kulları müstesnadır. Bunlar için bilinen bir rızık vardır. Türlü türlü meyveler vardır ve onlar ikram olunurlar. Naim cennetlerinde tahtlar üzerinde karşılıklı olarak otururlar. Onlara kaynaklardan doldurulmuş kadehler dolaştırılır. Berraktır, içenlere lezzet verir. O içkide ne sersemletme vardır ne de onunla sarhoş olurlar. Yanlarında güzel bakışlarını yalnız onlara tahsis etmiş iri gözlü zevceler vardır. Onlar güneş görmemiş yumurta gibi bembeyazdır. Böyleyken birbirlerine dönerek dünyadaki hallerini soracaklar. İçlerinden bir sözcü, benim bir yakınım vardı der. Derdi ki, sen de dirilişe inananlardan mısın? Biz ölüp bir yığın kemik, sonra toprak haline geldiğimiz zaman yeniden diriltilip cezalanacak mıyız? O zat dünyada geçmiş olan hadiseyi bu şekilde anlattıktan sonra Allahu Teala orada bulunanlara, siz işin gerçeğine vakıf mısınız dedi. İşte o zaman konuşan baktı, arkadaşını cehennemin ortasında gördü. Allah'a yemin ederim ki sen az daha beni de helak edecektin. Rabbimin nimeti olmasaydı şimdi ben de cehenneme hazır edilenlerden olurdum.
Biz ölüler olmayacağız. Yalnız ilk ölümümüz, yalnız ilk ölümümüz, başka ölüm yok ve biz azaba da uğratılmayacağız. Şüphesiz bu büyük kurtuluştur. Çalışanlar böylesi bir kurtuluş için çalışsınlar. Şimdi ziyafet olarak cennet ehli için olan bu nimetler mi daha hayırlı yoksa zakkum ağacı mı? Biz onu, zakkumu, kafirler için bir fitne imtihan kıldık. Şüphesiz o, cehennemin dibinde yetişen bir ağaçtır. Tomurcukları sanki şeytanların başları gibidir. Şüphe yok ki onlar ondan yerler ve karınlarını ondan doldururlar. Sonra zakkum yemeğinin üzerine onlar için kaynar su karıştırılmış bir içecek vardır. Sonra kesinlikle onların dönüşü cehenneme olacaktır. Kuşkusuz onlar atalarını sapıklıkta buldular. Şimdi de kendilerini onların izlerinden koşturuyorlar. Andolsun ki onlardan evvelkilerin de çoğu sapmıştı. Kuşkusuz biz onlara uyarıcılar göndermiştik. Uyarılanların akıbetinin ne olduğuna bir bak. Allah'ın ihlaslı seçilen kulları müstesna. Andolsun Nuh bize yalvarıp nida etti. Biz de duayı ne güzel kabul ederiz. Kendisini ve ailesini büyük sıkıntıdan kurtardık. Biz yalnız Nuh'un zürriyetini kalıcı kıldık. Sonradan gelenler için de ona şerefli bir isim bıraktık. Bütün alemlerden Nuh'a selam olsun. İşte biz iyilik edenleri böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz o bizim mümin kullarımızdan idi. Sonunda ötekileri, inanmayanları suda boğduk. Şüphesiz İbrahim de onun, Nuh'un milletinden idi. Çünkü Rabbine arınmış selim bir kalp ile geldi. Hani o babasına ve kavmine siz kime ibadet ediyorsunuz demişti. Allah'tan başka bir takım uydurma ilahlar mı istiyorsunuz? O halde alemlerin Rabbi hakkındaki zannınız nedir? Derken yıldızlara bir baktı da ben gerçekten hastayım dedi. O zaman arkalarını dönerek başından kaçışı verdiler. Yavaşça putlarının yanına vardı, onlarla alay ederek yemiyor musunuz dedi. Neden konuşmuyorsunuz? Bunun üzerine yanlarına gelip kuvvetle kırıp geçirdi. Kavmi koşarak İbrahim'e geldiler. Dedi ki, yonttuğunuz şeylere mi ibadet edersiniz? Oysa ki sizi ve yapmakta olduklarınızı da Allah yarattı.
Onlar, haydin onun için bir yapı yapın da onu ateşe atın dediler. Böylece ona bir tuzak kurmayı istediler. Fakat biz onları en alçaklardan kıldık. İbrahim, ben Rabbime gidiyorum. O bana doğru yolu gösterecek dedi. Rabbim, bana salihlerden olacak bir evlat ver dedi. İşte o zaman biz onu yumuşak huylu bir oğul ile müjdeledik. Babasıyla beraber yürüyüp gezecek çağa ulaşınca, yavrucuğum, rüyada seni boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, ne dersin dedi. O da cevaben, babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah ben sabreler, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Her ikisi de teslim olup onu şakağı üzerine yatırınca biz ona, ey İbrahim diye seslendik. Rüyayı gerçekleştirdin. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Bu gerçekten çok açık bir imtihandır. Biz oğluna bedel olarak ona büyük bir kurban verdik. Geriden gelecekler arasında ona iyi bir zikir bıraktık. İbrahim'e selam dedik. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Salihlerden bir peygamber olarak ona İshak'ı müjdeledik. Kendisini ve İshak'ı mübarek, bereketli eyledik. Lakin her ikisinin neslinden iyi kimseler olacağı gibi kendine açıktan açığa zulmedenler de olacak. Andolsun biz Musa'ya da Harun'a da nimetler verdik. Onları ve kavimlerini o büyük sıkıntıdan kurtardık. Kendilerine yardım ettik de galip gelen onlar oldu. Her ikisine de apaçık anlaşılan bir kitabı verdik. Her ikisine de dosdoğru yola yöneltip ilettik. Sonrakiler içinde onlara iyi bir nam bıraktık. Musa ve Harun'a selam olsun. Doğrusu biz iyilik edenleri böylece mükafatlandırırız. Şüphesiz ikisi de mümin olan kullarımızdandı. İlyas da gerçekten peygamberlerdendi. Hani o kavmine siz Allah'tan korkmaz mısınız? Yaratanların en güzeli olan sizin de Rabbiniz, daha önceki atalarınızın da Rabbi bulunan Allah'ı bırakıp da Bale, Bal ismindeki puta mı yalvarıyorsunuz dedi. Bunun üzerine İlyas'ı yalanladılar. Muhakkak onların hepsi cehenneme götürüleceklerdir. Ancak Allah'ın ihlaslı kulları müstesna.
Sonra gelenler içinde kendisine bir nam bıraktık. Selam olsun İlyas'a. Şüphesiz biz iyileri işte böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Lut da elbette peygamberlerdendi. Hani biz Lut'u ve ailesinin hepsini kurtardık. Ancak geridekiler arasında kalan yaşlı bir kadın hanımı dışında. Sonra diğerlerini yok ettik. Ey insanlar! Siz onların yanlarından geçip gidiyorsunuz sabahleyin ve geceleyin hala akıllanmayacak mısınız? Doğrusu Yunus da gönderilen peygamberlerdendi. Hani o dolu bir gemiye kaçmıştı. Gemide olanlarla karşılıklı kura çektiler de kaybedenlerden oldu. Gemiden atıldı. Yunus kendini kınayıp levmedip dururken onu bir balık yuttu. Eğer Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı yeniden dirilecekleri güne kadar onun karnında kalırdı. Halsiz bir vaziyette kendisini boş bir araziye çıkardık ve üstüne gölge yapması için kabak cinsinden geniş yapraklı bir nebat bitirdik. Onu yüz bin veya daha çok kimselere peygamber olarak gönderdik. Sonunda ona iman ettiler. Bunun üzerine biz de onları bir vakte kadar yaşattık. Şimdi sor o seninkilere. Kızlar Rabbinin de erkek çocuklar onların mı? Yoksa biz melekleri onların huzurunda kız olarak mı yarattık? Dikkat edin, kesinlikle yalan uydurup söylüyorlar ki Allah doğurdu diyorlar. Onlar elbette yalancıdırlar. Allah kızları oğullara tercih mi etmiş? Ne oluyor size? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Yoksa sizin açık bir deliliniz mi var? Doğru sözlülerden iseniz kitabınızı getirin. Onun ile cinler arasında da bir soy birliği uydurdular. Andolsun cinler de kendilerinin hesap yerine götürüleceklerini bilirler. Allah onların isnat ede geldiklerinden yücedir, münezzehtir. Allah'ın ihlasa erdirilmiş kulları müstesnadır. Onlar azap görmeyeceklerdir. Sizler ve taptığınız şeyler, hiçbiriniz Allah'a karşı azdırıp saptıramazsınız.
Cehenneme girecek olan kimselerden başkasını. Melekler şöyle derler: Bizim her birimiz için malum bir makam vardır. Şüphesiz biz orada saf saf dururuz ve şüphesiz Allah'ı tesbih ederiz. Muhakkak şöyle diyorlardı: Eğer öncekilere verilenlerden bizde de bir kitap olsaydı, mutlaka Allah'ın ihlaslı kulları olurduk. İşte şimdi onu inkar ettiler ama ileride bileceklerdir. Yemin olsun ki peygamber kullarımıza söz vermişizdir. Onlar mutlaka zafere ulaşacaklardır. Bizim ordularımız şüphesiz üstün gelecektir. Onun için sen bir vakte kadar onlara aldırma. Onların halini gör, azabı onlar da görecekler. Azabımızı acele mi talep ediyorlar? Azap yurtlarına indiğinde korkutulanların fakat yola gelmeyenlerin sabahı ne kötü olur. Sen bir zamana kadar onlardan yüz çevir. Onların halini gör. Azabı onlar da göreceklerdir. Senin izzet sahibi Rabbin onların isnat etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir. Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. yüz seksen iki Son. Alemlerin Rabbi olan Allah'a da hamd olsun.